Evet arkadaşlar merhaba. Bugün yeni bir video çekiyoruz. Bugünkü videomuz Hyundai Accent Era aracımızın bu yanmayan sinyal dörtlü lambasının e, ampulünü değiştireceğiz. Bu ampul genelde patlak oluyor. Benim test ettiğime göre çoğu eralarda yanmıyor. E, ustaya gittiğiniz zaman da benim başıma böyle geldi. Sizde nasıl oldu bilmiyorum. Başınıza gelen var mıdır yok mudur? Ustaya gittiğimiz zaman bu ampulü değiştirmek için işte çok zahmetli diyor. Çok uğraş istiyor diyor diyorlar. O yüzden pek değiştirme çabasına girmiyorlar. Geri çeviriyorlar size olmaz diye. Biz de bunun üzerine kendimiz yapmayı denedik. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Şimdi bunu arkadaşlar burada iki tane vidası var. Bunları söküyoruz. Böyle bir tane burada, bir tane de burada arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz vida. Şimdi arkadaşlar bunun bir tane burada, bakın böyle burada bir tane çentiği var. Yine aynı şekilde bir tane de burada çentiği var. Bunlara bu şekilde buradan bastırıyoruz. Çentiklerden bastırıyoruz. Bastırdıktan sonra aynı şekilde burada şu arada şöyle boylu boyunca şu arada bir, iki, üç tane çok ufak bir tırnağı var. Bunu bu şekilde yaptıktan sonra şuradan hafiften o tırnakları kurtarmamız lazım. O şekilde çıkartıyoruz. Aynı şekilde baş parmağımızla da biraz hafiften böyle geriye doğru kastırıyoruz. Burayı yaparken geri kaçıp tekrar yuvasına takılmasın diye. Kameranın açısını da biraz şöyle ayarlayalım.
Evet arkadaşlar, burası tamam. Aynı şekilde buradan bastırıyoruz. Buradan tam tutmazsak geri kaçıyor. Evet arkadaşlar, bu kadar. Şimdi arkadaşlar bunu sökmek için, bu sinyal dörtlüyü sökmek için biraz daha küçük tornavida alıyoruz. Bir tane burada gördüğünüz gibi tırnağı var. Aynı şekilde bir tane de bu arada var tırnak. Buradaki gibi. Ama buna ulaşmak biraz zor olduğu için e, şu ortayı da, orta kısmı da çıkartmak istiyorum ben. Belki çıkartmadan da yapılabilir ama biraz zorlar. Şu yuvayı falan kırabiliriz. O yüzden bunu çıkartmak daha makul diyoruz. Bunun için de şu tırnakları kendimize doğru hafiften çektikten sonra baş parmağımızla da hafiften şöyle ileri itiyoruz. Aynı şekilde arkasına. Evet arkadaşlar, bu saat göstergesi. Bunu da kenara koyalım. İçinde üç tane tuş takımı var. Bunları da koyuyoruz kenara.
Buraya bastırarak ileri ittirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yine aynı şekilde geri kaçmaması için de parmaklarımızla bunu destekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bu şekilde çıkartıyoruz. Bu şekilde biraz çıktıktan sonra bakın şuradaki tırnak, şöyle göstereyim. Kamerayı da ayarlayamadık. Şu arası takılıyor arkadaşlar. O yüzden şuradan şöyle hafiften hafiften şöyle birazcık kamerayı da bir ayarlasak. Şöyle hafiften böyle geriye doğru çektikten sonra ileriye doğru itiyoruz. Evet arkadaşlar. Bu ampul yeri gördüğünüz gibi burası arkadaşlar. Bunu bir torna, düz tornavida yardımıyla bu şekilde sola doğru saat yönünün ters yönde çeviriyoruz. Çok hafif. Evet. Yuvası da bu şekilde. Ampul bu arkadaşlar.
Bu şekilde. Bunun kenarlarında burada ve aynı şekilde bir de arkasında iki tane çok ince bir tel uzantısı var ampulün. Bunu şu şekilde tırnakla kaldırıyoruz. Saat yönü istikametinde bu şeyi tel ucu açıyoruz arkadaşlar bu şekilde. Aynı şekilde diğer taraftakinde tornavidanın uç kısmıyla saat yönünde kaldırıyoruz. Saat yönünde tekrar bir tur açtıktan sonra evet, gördüğünüz gibi iki tane ucu var. Şimdi bunu çektiğimiz zaman bu ampul buradan çıkıyor arkadaşlar. Bu ampulümüz patlamış. O yüzden ışık yanmıyor. Bunu bu şekilde yeni bir ampulle değiştiriyoruz. Şimdi arızalı olanı bırakalım. Tel kısımlarını düzeltiyoruz. Bunu burada iki tane çok küçük yuvaları var arkadaşlar. Belki buradan gözükmeyebilir. Şöyle bu telleri yuvalara yerleştiriyoruz arkadaşlar. Evet. Bunları yerleştirdikten sonra aynı şekilde bu kabloları, şeyi, tel, ince telleri bu sefer saatin tersi yönünde bu iki tur sarıyoruz arkadaşlar. Bakın şurada çok hafif tırnakları var. Buradan gözükür mü bilmiyorum. Bu şekilde oraya saatin tersi yönünde bunu iki tur sarıyoruz. Aynı şekilde diğer tarafı da yaparken bu ampulün tellerini kopartmamaya dikkat edin. Yoksa yenisini almak zorunda kalırsınız.
Evet arkadaşlar. Bu şekilde sardıktan sonra şu iç kısımlarındaki teller, bu teller şöyle gösterelim. Bir burada, bir burada. Bu teller bu yuvaların içindeki sarı kısımlara temas edecek. Şimdi bunu yerine yerleştiriyoruz. Bu sefer çıkarttığımızın tersi yönünde, yani saat yönünde tornavidayla saat yönünde çok hafif bir tur çeviriyoruz arkadaşlar. Çok hafif. Bir tur da bile olmuyor. Yarım turdan bile az. Çok hafif zorlamadan. İşlem bu kadar arkadaşlar. Bu kadar basit. Ama bunun için maalesef otoelektrikçiler uğraşmıyor. Aynı şekilde önce ekranımızı yerleştiriyoruz. Ekranı yerleştirirken bu önceden çıkarttığımız bu tuş takımlarının, bunların üzerinde işaretleri var arkadaşlar. Yanlış takılma gibi bir ihtimal yok. Mesela bu üç çengelli. Ee, buradaki de bakın üç çengelli. Bu bunu buraya. Bu dört çengelli. dört çengelli de bu tek olan kısma yerleştiriyoruz. Bu da iki çengelli. iki çengelli de bu yine ikilinin yanındakine.
Tuş üzerinde burası ikili, burası tekli. Bunları karşılıklı denk gelecek şekilde, bunu çok fazla yatırmayın. Tuşlar düşebilir tekrar. O yüzden böyle hafif yan bir şekilde tam denk getirdikten sonra hafifçe bastırıyoruz arkadaşlar. Çıt sesini duyacaksınız. Bu kadar. Tamam. Şimdi aynı şekilde yönlerine dikkat edelim. Bu şekilde bakın. Bununla orantılı olarak yuvasına takıyoruz arkadaşlar. Yuvasına taktıktan sonra çok fazla baskı uygulamadan hafifçe bunu yerine yerle-, bastırarak yerleştiriyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde yine çıt duyacaksınız sesi. Bu kadar. Tekrardan bunu konsola üzerine getiriyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde çok fazla aşırı dengesiz güç uygulamadan bunu bu şekilde bastırarak yerlerine oturtacağız. Evet arkadaşlar, bu kadar arkadaşlar, pardon. Evet arkadaşlar, bu kadar. Şimdi vidalarını takıyoruz. Evet arkadaşlar, işlemimiz tamamdır. Bunu yapım aşaması bu kadar.